Trabzonspor'un devre arasında takımı güçlendirmek için çalışmalarına devam ediyor. Bordo Mavililerin Shakhtar'dan transfer etmek istediği ZUBKOV transferinde son aşamaya gelindiği belirtildi. altmış bir Saat Spor Müdürü Hasan Tuncel ve Kadırga Spor Müdürü Serkan Genç yorumladı. ZUBKOV transferinde sona gelindi. Bitti diyemiyoruz neden? Çünkü resmi imza olmadan hiçbir transfere bitti denilmez. Şu an benim öğrendiğim kadarıyla altı virgül beş milyon euro seviyelerinde bir bonservis bedeli konuşuluyor kulüpler arasında. Yayına girmeden önce son durumu sordum. Görüşüyoruz. Son görüşmeleri yapıyoruz şeklinde oldu. Bu transferin olumlu şekilde sonuçlanmasını bekliyoruz. Oyuncu da Trabzonspor'a gelmeye istiyor. Oyuncu şu an itibariyle Shakhtar Kulübü takıma izin verdi. Almanya'da bulunuyor. Belki Trabzonspor sözleşme görüşmeleri tamamlandıktan sonra Almanya'dan getirebilir. Bana çok doğru bir oyuncu taktık. Batagov, Sikan ve ZUBKOV üçlüsü Trabzonspor'da önemli işlere imza atabilir. Uyum ve özgüven sorunundan bahsediyorduk. Oyuncuların mental yorgunluğundan bahsediliyordu. İşte devre arasının transfer zorluklarından biri olan uyum süreci birçok etken ile artı avantaja dönüştürülebilir. Bu oyuncular Batagov sayesinde uyum sorunu yaşamayacaklar.